Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oyunu oynayacağız. Brawl Stars'ı sevenler yorumlara bir yazsın. Şimdi ben yeni bir YouTuber'ım. O yüzden bu videolarımı inşallah seversiniz. Ben de seveceğinizi düşünüyorum. Severseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi bakalım, başlayalım. Edgar'ı birazcık ve kupamızı kasalım. Bir dakika arkadaşlar, savaş topuna girdim. Yanlış girdim. <coughs>
I could do this if I wanted to. You have been bested. Get away from me.
Ya arkadaşlar bu ne ya? Olmaz ki.
I could do this if I wanted to. Get away from me.
Hayır ya, öldürdüm.
This is so lame.
Hemen arkadaşlar bir hesaplaşma veya aşamalı. Hesaplaşmayı açalım üçlemede. Başlayalım bakalım.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar savaşçı kim ya? Savaşçı kim? Savaşçı yazmış ismini ya adam. Dynamike'ımızı öldürelim. Hepsini öldürdüm.
Leave me alone. No one's there. This is so lame.
Ha, şuradakini de öldürelim. Oo arkadaşlar bitti be.
Invisibility.
Bu arada arkadaşlar, benimle arkadaş olmak isteyenler Gip'le arkadaş olabilir. Benim oyun oyuncu kodum X A M X Z Pro. Buradan bakıp da bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Atarsanız beni çok mutlu edebilirsiniz. Atarsanız kabul etmezsem özür dilerim. Görmemişimdir. Bazılarını kabul edeceğim ama. Belki sizinle bir video da atabilirim. Bilemem orasını. Abone olup like atarsanız, yorum yorumlara yorumlara da seviliyorsun yazarsanız sizi sizleri alabilirim.
Do this if I wanted to.
Adamlar şurada. Evet, şurada. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar şu şu şeyli kostümü var ya, çok fena iyi.
This is so lame. Leave me alone. So awesome.
Kit ölecek, Kit ölecek. Kit ölüyordu. O şeyliğe bak be. Şeyli abimize bak be.
I could do this if I wanted to. Get away from me. Get away from me.
Yes, kazandık arkadaşlar.
This is so lame.
Hemen arkadaşlar maça gireceğim. Girdim. Açılacak inşallah bir gün. Ve bu arada burada bu videoyu Brawl Stars yapımcıları izliyorsa, izliyorsa e, iyi seyirler. Ve bana bir biraz e, Brawl Stars yapsın böyle. O kadar para veriyorum ben Brawl Stars'a. Biliyor musunuz? dört yüz lira veriyorum. Ya ağzını mı kırarım seni Edgar? Hı. Ya ben öldürdüm lan. Allah'ın gıcıkları ya. Abi ben öldürüyorum, onlar da geçiriyorlar. Nedense. Öldürdük arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Hemen maça girelim. Arkadaşlar bunlar bot mu ya? Bu arada buradan onu, sizlerle maç yapıyorsam ve siz bu videoyu izliyorsanız bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz.
I could do this if I wanted to.
Ama abone olursanız kabul ederim. Göremezsem de üzgünüm. Dediğim gibi. Abo. Abi burası kaynadı. Kaynar ortam. Öldürdüm. O da beni öldürdü. Maalesef. Veya takımındaysanız abone olup like atıp yorum, yorumlara seviyorsun yazarsanız alırım sizi dediğim gibi.
I could do this if I wanted to.
Ya kaçtı ya korkak. Gelsene.
Oldu bu da. Kendi çekmişler. Hadi son bir kişi kaldı. Yes, aldık. Ama bu mu aldı lan? Bu bende var ki. Hadi be, Mandy miydi lan bu? Mandy'ydi herhalde lan. Bu karakterin ismi. Bilenler yoruma yazsın. He bu arada videoyu izliyorsun izliyorsun o. Görünüşe göre like ve abone de olmamışsın. Lütfen like ve abone olursan.
Do this if I wanted to.
Lütfen ol, sadece bunu istiyorum. Olursan belki bir şeyler değişir. Senin için. Abi gıcıksın ya. Gıcıksın.
Get away from me.
Ya.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Ve görüşürüz diyorum ya. Hadi görüşürüz, bay bay. İnşallah yeni videolarda göndereceğim. Yarın da gelir büyük ihtimal. Bilemiyorum ama. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ama gelmiş istiyorsanız aşağıda abone olup ve like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve hadi görüşürüz, bay bay.